Neydi?
Getirdik var.
Ne varsa onu yiyin. Sarma var, açma var, peynir var, kavun var, Beyza. Meyve var. Yiyin.
Bonus chest nerede?
Dışarıda hemen şu ileride zaten sahil var. Orada sahil var.
Ne kadar yürüme mesafesi?
100 metre.
100 metre o kadar yakın mı?
Hı.
Bonus chest nerede?
Neyin nerede?
Bonus chest. O güzel yerde doğmuşum.
Koymadın mı? Koyduysan hemen yakınlarında olması lazım.
Koydum.
Dikkatli bak. İlk doğduğun yere git.
Tamam. Burası bonus chest. Burada doğdum ilk. Böyle.
Çevresine dikkatli bakacaksın. Bir yöne doğru çok uzaklaşırsan bulamazsın.
Buradaki neydi? Bonus chest'e giden bir komut yok ki. Bildiğim kadarıyla. Lav.
En başından dünya oluştur. Kapat bunu.
Gerek yok. Bu arada arka video 10 dakika olacağı için uzun sürmeyecek yani.
Ha, editlemeyi de bilmiyorsun tabii.
Ne, konuşmayarak video çekiyorum.
Editlemeyi bilmiyorsun.
Yani.
Yani video 100 dakika çekersin, 10 dakika şey yaparsın. Atarsın.
Hı.
Editlemek o.
Tamam. Nasıl durduracağız ki videoyu?
Belli belli kısımlarını alırsın.
Nasıl durduracağız?
Ha?
Nasıl durduracağız?
İşte bilmiyorsun. O yüzden bilmiyorsun dedim ben.
Ne, shift'e basma olmuş ya.
Videoyu durdurmayacaksın. Aslında o durdurabilirsin de şey. Videoyu çekiyorlar uzun uzun. Sonra bakıyorlar, videoyu izliyorlar. Neresini çıkartayım, neresini şey yapayım. Sonra Movie Maker gibi uygulamalarla şey yapıyorlar. Buranın zili yok mu? Sürekli kapı çaldığı için şey oluyor.
Neyse önemli değil.
Kapanmış, ben eşimi aradım da baktım, ben de her yer kapanmış dedi.
Çalışıyor.
Ha, çalışıyor çalışıyor herhalde. Ben de açmadım ama çalışıyor, bir sorun yok bunda. Onu da çöpe atabilirsiniz. Çöpe atın.
Ama o işe yaramaz zaten.
İşe yaramaz zaten.
Ne olmuş? Ha? Ne olmuş?
Şey kırayım. Orada bir yer. Orada vadi vardı. Yanlış ağacı kesmişim. Yanlış ağacı kesmeye çalışıyorum.
Koyun.
Heh. Zaten
Aşağı düşersen ölürsün.
time set day falan çekeceğim. Ölmedim. Şöyle 3 tane taş toplayayım. Yastığa için 3 tane şey kullandım.
Hı? Niye şey koymuyorsunuz buzdolabına?
Çok da soğuk olmaz.
Buzdolabı çok soğuk değil ki. Su yerine maden suyunu içelim bir de. Su bitince.
Arabada varmış su git al.
Tamam. Anahtar.
Evet,
İçinde mi?
İçinde yok.
Sizin oturduğunuz yerde var.
Ha, terliyim mi gidiyorum gidiyor?
Neyle gidiyorsun?
Ya, ayakkabı da vardı o yüzden. Ama terlik daha rahat.
Anahtarı versene.
Anahtarı götürmek artık
Nasıl?
kimden?
Maske mi takayım gerek yok.
Yok ya.
Hemen dibimizde. Niye kapandı? Sen taş atmam lazım.
Dışarıdan kapanmıyor kapı, evet.
Değiştirmek istiyorum bari ya.
Bu arada Minecraft'ta daha yeni yeni başlıyor. Bu yüzden böyle davranmam normal. S3. Hayır.
Televizyon niye açmıyor onu?
F3. Ha, diğer kumandaya da basacaksın.
Kırmızıya mı?
Hayır, diğer kumanda da basacaksın kırmızıya. Diğer kumanda nerede? F3'lüğe bakayım. Blok kaçtı? Hangisiydi? Dur şöyle öğreneyim. 39 tam. Oha. 18'miş.
Gel aç hadi.
Nerede şey kumanda?
Burada
Nerede? Aa, bu diğer kumanda da burada ama açmıyor.
Arkadaşlar durun bir dakika.
Açık açık.
Diğer kumanda da orada.
açılmıyor diyor işte.
Ha, belki hissetmiyordur. Diğeriyle dene. Şimdi sıra. Demir kazma kullanmayacağım.
Ne?
Demir kazma kullanmayacağım dedim.
Güzel uğramış olsun.
Şöyle yapayım. Şöyle kömür kazalım. Da tahta kazmayla kazsam dedim de hayır.
Buzlukta beklesin.
Buzluğa koyma, aşağı koy.
Neden?
Aşağı su var ya, içeceğimiz kadar zaten.
Hayır belli bek.
Çabuk soğuyor oğlum, çabuk soğuyor.
Aşağı aşağı koy aşağı.
Buzlukta daha çabuk soğur. O biterse ne yapacağız?
Ya niye? Aman ölmezsin oğlum.
Susuz az susuzluk neymiş ama hatırlamış olur.
Burası kaçıncı seviye?
Ne yapıyorsun?
Değiştirmiyor.
Bire basıyorum.
Anahtarı.
Redstone'ları almayacağım arkadaşlar. Zaten niye arkadaşlar diyorum ya.
Anahtar bu çalışmıyor.